Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri, bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Kozmetik ürünlerden cilt bakım ürünlerine birbirinden güzel ürünleri inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Roomstar bambu çubuklu oda kokusu 100 ml 49 lira 50 kuruş. Natural Off katlanabilir ayna 65 lira. Golden Rose maskara 98 lira 50 kuruş. Golden Rose kaş maskarası 89 lira 50 kuruş. Golden Rose lip gloss 89 lira 50 kuruş. Kiva 50 ml parfüm 74 lira 50 kuruş. Kiva 150 ml deodorant 59 lira 50 kuruş. Kiva yara bandı 12 lira 50 kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kiva dudak koruyucu 34 lira 50 kuruş. Kağıt yüz bakım maskesi 16 lira 50 kuruş. Simli vücut spreyi 150 ml 59 lira 50 kuruş. Peluş uyku göz bandı altılı tel toka 49 lira. Fiyonk toka 39 lira. Peluş mandal toka 39 lira. Mandal toka 49 lira. Kolye bileklik seti 95 lira. Naturalove cımbız seti 54 lira 50 kuruş. Naturalove USB'li yüz masaj aleti 279 lira. Naturalove makyaj süngeri seti 39 lira 50 kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Naturalove saksılı çiçek makyaj fırça seti 139 lira. Nivea kırışıklık karşıtı nemlendirici krem 109 lira. Nivea Aqua Sensation yüz temizleme jeli 89 lira 75 kuruş. Nivea Tonik 79 lira 75 kuruş. Naturalove fırçalı kirpik kıvırıcı 59 lira. London Thomas mandal toka 30 lira.
Esta Store makyaj organizer 179 lira. İzlediğiniz için teşekkürler.